Ressam Leo'nun kabiliyeti malum. Döndüğümüzde ona bir vazife vermek niyetindeyim.
Nasıl bir vazife?
Saray nakkaşhaneye aldırırım. Maaş bağlatırım. Hem de elimin altında olur her vakit. Bu saraya bile resim yapabilir.
Ne malum. Belki memleketine gitmek ister.
Bizimkinden âlâ memleket nerede bulacak? Zorla tutacak değilim elbet. Lakin ona ısmarladığım resimleri bitirmeden hiçbir yere gidemez.
Açılmaz o kafes. Bırak, kaçacak kuşlar.
Aç aç, uçsun kuşlar.
Mehmet, Mustafa, uyku vaktiniz geldi. Esma Hatun. Kafesi dışarı çıkar bahçeye. Hava alsınlar. Şehzadeleri de yatır. Geç oldu, uyusunlar. Benim gazelimi okur musun? Çok isterim.
Miskim, amberim, varım, sevgilim, parlak ayım. Yakinim, mahremim, varım, güzeller içre sultanı. Hayatım, hasılım, ömrüm, şarab-ı kevserim, cennetim, baharım, sevincim, günüm, gülüm, ey gülen gülüm. Hürrem, sen ağlıyor musun?
Geldiğimde o kadar çaresizdim ki. Denizden saraya çıkardılar bizi. Ne anne, ne baba, ne kardeş. Kimsem yoktu. Yapayalnızdım. Ölmeye bile düşündüm. Öfke vardı içimde. Kalbim hınçla doluydu.
Sen bana bir aile verdin. Kimsesizlik bitti. Mehmet, Mihrimah, Selim ve Süleyman.
Sen benim her şeyimsin. Bana bu saadeti sen verdin.